Aziz!
Aziz!
Aziz! Aziz ne oluyor? Ne yapacaksın o silahla?
Aziz! Attention!
Merci, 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 merci. Küçük hanım iyi misin? Her şey yolunda mı? Gel bakayım biraz sana. Şöyle bir bakıvereyim. Ha. Ben seni bir yerden hatırlıyorum. Aziz Payidar'ın çiftliğinde görmüştüm.
Hı hı. Ben Aziz abimlerle kalıyorum.
Ha. Ha. Ne yapıyorsun peki burada tek başına?
Atölyeye gidiyordum da.
Ha mon Dieu. Ben de atölyeye gidiyorum, ne tesadüf. Birlikte gidebiliriz.
Yok sağ ol. Ben kendim giderim.
Matmazel, matmazel, matmazel. Kendimi size karşı son derece mahcup hissediyorum. Eğer benimle birlikte atölyeye gelir ve bana eşlik ederseniz çok mutlu olurum. S'il vous plaît. Merci. Atölye çok uzak değil, yürüme mesafesinde. Arabaya gerek yok. Hem yürür hem de biraz sohbet ederiz, ne dersiniz? Merci. Buyurun. Annem baban nerede senin?
Aziz, sen ne yapmaya çalışıyorsun? Benim aklım almıyor.
Aziz söz ver böyle bir şeye kalkışmayacağım.
Sen niye babamın sözünü dinliyorsun? Resmen Pierre'in üstüne saldı seni. İki düşmanı birbirine kırdırmaya çalışıyor.
O adamın babamın can çekişirken amcamla pazarlık yaptığını öğrendim ben. Babamı kendi elleriyle öldürdüğünü öğrendim.
Haklısın. İnsan delirir, aklını kaçırır. Ama sen sakin olacaksın Aziz. Duracaksın, söz ver bana. Bak ben çok korkuyorum.
Aziz, bak her şey de yolunda gidiyorken gel vazgeç bundan.
Evet bak prensesin halısı da bitti. Bugün tezgahtan çıkaracağız. Hayatımız bir nizama girdi. O adamı öldürmek babanı geri getirmeyecek Aziz. Ama eğer büyürsek, başarırsak işte o zaman intikamını alırsın. Böyle olmaz.
Tamam hadi konuyu değiştirelim.
Efnan ablamla Aziz abimin kızı oldum artık.
Ha mon Dieu. Sen Efnan Aziz'in kızı oldun öyle mi? Oh.
Alişler Hatice ninenin oğlu olunca ben de babama sordum. Ben de sizin kızınız olabilir miyim dedim. O da tamam dedi.
Aliş Mustafa'nın oğlu.
Hı hı.
Ha.
Babası daha yeni öldü.
Çok üzücü. Ne kadar özgür bir şehirde yaşıyoruz değil mi? Ha? <laughs> Herkes istediği çocuğu istediği gibi evlatlık alıyor. <laughs> Bak.
Kız Efnan, ellerine sağlık. Öyle güzel olmuş ki insan bakmaya kıyamıyor.
Eyvallah, emeğine sağlık. Çok güzel olmuş gerçekten. Sağ olasınız. Aziz, sen ne diyorsun?
Bu halı Zülfikar Atölye'nin ilk göz ağrısı, ilk umudu, ilk emeği, ilk alın teri. Her şeyin başlangıcı. Güzel günlerin, ümidin.
Ey güzel Allah'ım, bugünleri de gösterdin bize ya Rabbim.
Gerçekten çok emek verdim. Her bir emeğinde alın terim var. Onca emeğimin alın terimin karşılığında tek isteğim İnşallah Prenses hanımefendini de görünce beğenmez.
Sen attığın her düğümde kendi hayalini ilmek ilmek dokudun bu halıya. Bu halı sadece bir halı değil. Bu bir hayalin nasıl gerçek olduğunu gösteren en güzel timsal. Gönül gözüyle bakan herkes bu halının kıymetini bilir.
O kadar güzel dokunmuşsun ki prensesin beğenmeme imkanı yok.
Sağ olasınız.
Beyim, hazır güzel haberler varken ben de bir şey diyeceğim size.
Buyur Zeynep.
Benim bir nasibim çıktı da nasipse Adana'ya gelin olmaya gidiyorum.
Anam kız Zeynep, ben çok sevindim. Allah mesut etsin.
Amin, amin.
Hayırlı olsun Zeynep. Mutlu olursunuz inşallah.
Sağ olun beyim. Ben atölyedeki payımı da ablamla Nuri enişteme bırakacağım.
Nuri, halıyı hemen sarın. İlk yemeği yetiştirirsiniz.
Emrin başım üstüne beyim. Haydi yine arkadaşlar. Önce besmele. Haydi bismillah.